Herkese merhaba. Bu videoda size glutatyon nedir? Dışarıdan alınmalı mıdır? Mutlaka yerine konmalı mıdır? Bununla ilgili tedaviler yapılmalı mıdır? Sorularına cevap vermeye çalışacağım. Aslında glutatyon 3 amino asitten oluşan, ki bunlar glutamat, sistein ve glisindir, vücudumuzda üretilen bir proteindir ve önemli olan etkisi de çok önemli bir antioksidan proteindir. Özellikle enfeksiyonlarda, detoksifikasyonda, serbest radikalleri, vücudumuzda oluşan serbest radikalleri etkisiz hale getirmede vücudumuzda çok önemli görevi olan bir moleküldür. Karaciğerimizde sentezlenir, kas dokumuzda, böbreğimizde, bağırsağımızda, kalbimizde, beynimizde, akciğerimizde, bütün organlarımızda bulunur. Ama vücudumuz bu proteini kendisi üretir. Ve bu amino asitleri de kendisi üretir. Yani siz dışarıdan protein alıyorsanız ve vücudunuz dengedeyse eksikliği oluşmayacaktır. Vücudumuz bunu üretebilir. Sadece bunlardan, yani bu üç amino asitten sistein yarı esansiyel kabul edilebilir. Bu ne demek? Yani herhangi bir enfeksiyon, sepsis gibi ciddi bir durumda tüketim hızlandığında vücut bunu üretmeye, sentezlemeye yetişemeyebilir. Dışarıdan sistein üretimini takviye edecek ek gıdalar, ek ilaçlar, N-asetilsistein gibi alınabilir. Yani bu e, aslında e, dışarıdan aldığımız metionin gibi esansiyel amino asitlerden de türeyebilir. Ama sistein eğer vücudumuz dengedeyse ve bir problem yoksa zaten vücudumuzda sentezlenmektedir. Yarı esansiyeldir, vardır aslında ama işte bazı durumlarda yetmez. Sonuç olarak glutatyon eksikliği diye bir hastalığımız yok. Glutatyon çok önemli bir antioksidan ve detoksifikasyon molekülü olduğu için kullanıldığı zaman vücutta düzeyi düşebilir ya da bir takım sepsis gibi, enfeksiyon gibi hastalıklarda azalabilir. Ama biz bunu dışarıdan ne damar yoluyla ne ağız yoluyla koyamayız. Çünkü o proteindir. Proteinler ağız yoluna alındığında mide asitlerimiz ve bağırsak sistemimiz, sindirim sistemimizin fonksiyonel yapısı içinde parçalanılır, parçalanıp amino asitlere, yapı taşlarına ayrılır ve vücut kendine hangi protein gerekiyorsa onu sentezler. Bütün proteinler için bu gerekli, geçerlidir. O zaman soruyorlar, damar yoluyla alalım. Ağızdan içerek glutatyon alamıyorsak damar yoluyla verelim, direkt kana karışsın. Böyle bir şey de mümkün değil. Damar yoluyla verdiğimiz her ilaç kalbimizden, dolaşım sistemimizden ve karaciğerden geçiyor. Enterohepatik sirkülasyonda bu damar yoluyla verdiğimiz proteinden karaciğerden geçerken karaciğer <laughs> bunu parçalar ve amino asitlerine ayırır. Siz glutatyonu glutatyon alarak aldığınızda sabit tutamazsınız sonuç olarak. Bu tip uygun olmayan tedavilere yönelmemenizi rica ediyorum. Sağlıklı, dengeli ve yeterli ve çeşitli beslenirseniz, dengede kalırsanız, yeterli su tüketirseniz, işlenmiş gıdalardan uzak durursanız, kilonuzu kontrol ederseniz, lifli, probiyotikli gıdalar tüketirseniz, kendi vücudunuz size lazım olacak şeyleri zaten sentezleyecektir. Proteini sentezleyebilmek için protein almak zorundasınız. O proteinin kendisini değil. Yumurta, et, süt, balık gibi hayvansal gıdaları tüketmek sizin bu proteinleri alıp vücudunuzda kendi ürettiğiniz amino asitlerle kendinize lazım olan proteinleri sentezlemenize yol açacaktır. Herkese sağlıklı günler dilerim.